bir damla aşağı. Aha, sonra numuneye bak, elini örtme. Numuneye bak. Sonra düştü. Aha, sonra sola, sola dönürsen. Aha, bir dama. Sonra aşağı. Ay, bir dama aşağı. Sonra neçe dama gelirsen sola sayı 2 3 aha yok 3 3 tama sola 3 tama da sola. 3 tama sola. Sola. Hı -hı. Maşını sürürsen de 3 tama sola. 3 tama bir dama gitmişsen iki, üç, iki, sonra 3 üç, sıra, üç, üç.